Benim oyun dondu. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Barış.
Bugün LoL oynuyoruz'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Biz bot pre yapacağız Barış'la. Kanka sence iyi oynayabilir miyiz?
Karşıda Graves, Jungle şu, Jungle Shaco, Master adlı piç,
Arkadaşlar Barış Jinx aldı, ben de Blitzcrank aldım.
Mert adına koyayım.
Ya sus. Bu benim yan çar.
Evet, diğer çar bronz değil mi?
Nerede kaldılar be? Barış sen farm kaçırma yeter kanka.
Yiğit bak.
Mal mısın oğlum?
Salak. Minyon çekecek şimdi geri zekalı.
Oğlum sen benim nasıl Blitz oynadığımı biliyorsun.
Arkadaşlar yılın salağı ödülünü Mert'e verdik dün akşam. Onun sevinciyle yaşıyoruz.
Aynen aynen.
Aynen diyor salak ya.
Aynen. Kanka videoda olduğumuz için biraz kasabiliyor.
Çok kasıyorsa boş ver abi.
Yok ya yok, idare ediyoruz. Yuvarlanıp gidiyoruz. Nereye gidiyor? Moruk sen neredesin ya? Dal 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 alırız dal. Lan dalsana.
Salak mısın oğlum, bu canla neye dalıyor?
Lan mal, şifayı ben boşuna mı aldım?
Salak.
Geri zekalı, bilerek mi aldım? Kaç şimdi kaç. Al işte.
Al işte diyor. Minyonlar vurmuştu zaten bir kere.
Neyse kanka. İyi başladık. Graves'e kill vermedik oğlum.
Ehe iyi maç. Graves aldım mı lan?
Almadı.
Almamış. Bir de Thresh AD kasıyormuş ananın. Vallahi rüyalarımıza girer. Kimin faster?
Oğlum bak. Arkadaşlar video başlamadan önce Barış bana demişti kill alırsam bu şeyi söylerim diye. Ama Barış tam bir oç. Mu acaba?
Kill beyler, kill aldığımda ben gaza gelirsem GX'in şarkısını söylüyorum.
Aa ba ba ba, geri zekalıya bak. LB report.
Abi LB report diyorum, başka bir şey de demiyorum ben.
Mal sen elleşme.
Bizim Master'da arkadaşlar şey almayı unuttu. Neydi onun adı? Çarp almayı unuttu gerizekalı. Thresh'in siperleri, bir dakika. Tamam kanka, onlar şifa. Aa, dal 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 dal. Al onu, al onu. Arkadaşlar Barış'la güzel bot pre yaptığımızı düşünüyoruz. Kanka özür dilerim, hata yaptım.
Şimdi faster livini mini mini.
Tamam yeter ya, daha söyleme oğlum. Sen söyleyince eğlencesi kalmıyor. Bak sen söyleyince eğlencesi kalmıyor. Kanka iş varsa bizde var. Şunu sakın kaçırma da. Kaçırdın mı lan? Tamam kuleyi alıyoruz.
<clears throat> Lavuk Graves ve Thresh 2 level kaldı. Bu bizim için çok güzel oldu arkadaşlar.
Bizim gerizekalılar onları feedler, bizi teklerlerse. Kanka fazla gitme, fazla.
Ward koy, ward koy, ward koy. Ward koy.
Fazla gitmeden sen ne anlıyorsun?
Ward koy dedim ben.
Ward yok. Almadım, unuttum.
Zinet demiyor.
Zinet de yok kanka. Kanka benim şifa gelsin, gene sana 2'de 2 alırız. Şu gerizekalıyı gene bir alalım mı?
Dur o salak bizi atlasın mı?
Al bunu, al al al, ben tanklıyorum, al.
Dur ben.
Al al al.
Graves, Graves.
Graves alamazsın. Aa, ta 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 ta.
Ananın amı.
Öldüm deme bana. Aa, oç geldi, oç geldi. Kaç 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 kaç. Tamam at base'ini. Ben atmayacağım kanka, benim potion'lar var.
Şifa var mı? Bende de bariyer var lan. Kule altı girsinler de oyun yapalım.
Sen iç potunu. Ben 4 tane pot içtim. Benim şifaya 10 saniye.
Benim bariyer var mı?
Bekle ben şuradan biraz şey alayım. Senin...
Mert sen benim canımı doldursana milyonlara alarak.
Tamam bekle.
Beyler gitti gider gitmez AMK'yı alacağım. Bunların anasını oldu time pompayı.
Dal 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 dal.
Graves'e kanka, Graves'e.
Asiktir. Gördün mü? Pro Plays. Pro Player. Kanka Graves.
Graves'e Graves. Graves'e.
Graves'e diyorsun da neredesin?
Mal adam bana
Neyse bırak bırak, çık geri çık geri. Mana yok, mana mana. Ben base atacağım. At base'ini.
Dur şuraya bir ward. Kanka atmasak mı ya? Kasılacak salaklar.
Bir şey yapamazlar ya. Ben bir tane dev kemeri alacağım direkt.
Sen git gel de ben de öyle giderim.
Helal lan sana. Helal kardeşim.
Katarina.
Bizim master'ına kadar gerizekalı olsa da. Ama hepsi insan değil mi kanka? Şaka ortalıkta yok bak. Aha. Barış öldü. Aa öldü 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 öldü. Adam bize gank atladı, pro player'ler yapıyor. Değil mi kanka? Bekle ben ward atayım.
Sen şuraya at.
Kanka.
Efendim.
Şimdi ya ne yapıyorsun sen? O Jax bir kasılacak şimdi.
Kanka sen milyonlara vur da benim canımı doldurmayacağım. Ha, tamam.
Ya gittim minyonu çektim ya.
Kanka şuraya ward at demedim mi sana? Jungle'ları Shaco anamızı
Ya bir şey olmaz. Adam topta oğlum. Kanka şimdi ultim var mı?
var.
Dalsak mı ki?
Şu Graves 6 olmadan dal. Ona değil moruk bak. Ona değil işte. Az laf anla.
Tamam çektim ben kanka. Sakın ulti multi atma ha.
Of ona nasıl değil ya? Bak dikkat ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Hayır hayır hayır.
Tamam lan tamam.
Bunlar bir şey.
Shaco şimdi buraya gelecek.
Bunlar ha bak burada zaten.
Nerede?
Bunlar bak burada gitti. Bak bunlar ananın amı.
Merak etme ölmez. Asiktir ya. Aa gördün mü Dead Blazer'ı? Tamam çık geri çık. Kendini pro zannetme.
Keep it faster. Li li li.
Kanka ben orada çok büyük fail yaptım ya. Troll yapacaktım, olmadı. Bir dakika lan, ben ne alacaktım? Heh. Ben direkt tanka çıkacağım. Master bize hiç gank atmadı, biz gene de... Bak bak bak.
Master jungle oynamıyor ki kanka. Arada buff'lar alıyor gidiyor.
Aynen. Gel kanka.
Moruk farm yapamadım ya kill almaktan.
Kill almaktan adam farm yapamadı ya. Kanka. Şimdi birkaç tane kill aldık, hemen yumuşama. Şu büyüyü kaçırma. Ananı ya. Tam da yazı yazarken. Orada ben adamı çekerdim ya. Tam da LeBlanc'ya şey yazıyordum.
Wardla Mert, wardla.
Ward yok oğlum, attım.
Şu Libi oyunu sikti ya.
Bekle, benim oyun kastı. Heh, geldi kendine.
Mabuzlar gibi.
Oğlum şu şarkıları söyleme. Çık geri.
Öyle anlamasına sadece amına koyayım.
Al sana bırak.
Ne bırakıyorsun oğlum, ölüyorum amına ya Mert, adamı çeksene ya. Bekleme bunu, çek adamı.
Sus. Ya ne bekleme, çek. Ya sen de gerizekalı gidip dalıyorsun ya.
Neyse.
Ya ne neyse ya, ne neyse. Graves kill aldı.
Sikeyim böyle. Muhafızlar gibi kafama sıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden. Şöyle Anasam yerinden.
Bir tane daha alayım şunu. Bak bak bak, gerizekalı mas.
Ben dua etmem yerimde.
Lan sus sus.
Kafamı sıkar giderim.
Oğlum mal mısın sen Barış? Ben şu adamlara bir bakıyorum da bizim LB report.
Jax anamıza kayacak. Abuzlar gibi.
Lan sus sus.
Ne abisi ya, Ahmet Kaya söylemekle mi suç?
Söyleme oğlum.
Avrupa'nın en büyük ülkesi yüz ölçümü olarak.
Ölçmedim ki amına.
Hayır, benim ağam oğlum şimdi ki. Oh, bam. Oh, ananın amı tek attık adamı.
Kanka şimdi
Oh.
biz overpowered mı olduk böyle kasınca? Ben bir şey anlamadım. Yoksa çok mu proyuz?
Oh.
Al kuleyi, al kuleyi, al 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 al.
Bas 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 bas. Al bunu al al. Kanka wardla bak wardla.
Ward yok. Ward'a attım.
Sikeyim senin amını ya. Oğlum şu base'ten ward al ward ward.
Tamam. Bak bak bak. Bak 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 bak. Geri zekalıya bak.
Master da ölürmüş bir daha amına. Ananı sikeyim.
Kaç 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 kaç. Of. Anne sussana. Kanka kaç. Sakın dalayım gibi bir şey yapma. Geri çıkın, bu oyun bizde.
Beyler King 120 109 neden böyle amına? Gir kata gir korkma. Kaç kata kaç kaç kaç.
Kata bir combo yapsa var ya.
Ananı sikeyim tek atıyorum lan. Mert sen gir aralarına bakayım bir Allahu Ekber yapalım.
Ha, 4 kişiler 3 kişi alacağız adamları. Bekle Master'da gelsin de. Burada 4'e 4 bir TP mi başlatsak?
Ananı sikeyim.
Lan kata girsene. Sen dal kanka dal, ben sana şifa veririm. Helal helal. Zed'i al, Zed'i al içi. Al bunu, al al al. Vur buna, vur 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 vur.
Kata 4'te 4. Ha ben de geldim.
Uee. Sen neredesin? Sen öldün mü? Sen neredesin? Kaç gün. Seni var ya seni orada yiyerim. Kanka. Barış sana bir şey diyeyim mi kanka? Ben senin kilini çaldım. Çok güzel oynadık lan. Ejder ejder ejder.
Mabuzar gibi.
Oğlum sen Ahmet Kaya'nın var ya hiçbir şey olamazsın.
Ben şimdi şey yapacağım. Bir dahaki Kalista oynayacağım.
Şu videoları bir atayım da kanka.
Ya yok oğlum biriktir, akşamleyin baban işe gidecek mi?
Aynen aynen biriktireyim öyle atayım değil mi?
Oğlum sabahlamayacağız mı?
Yok oğlum kafayı mı yedi?
Ölçmedim ki amına koyayım. Nereden bileceğim?
Akşam yine atarız. Ben de atacağım akşam.
Akşamleyin o zaman toplayıp atalım videoları.
Ben akşam yine sistemde bir falan.
Ay gerizekalı. Ay gerizekalı. At Q'yu, at Q'yu. Helal, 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 helal. Sonunda bir ejderimiz oldu. Benim de bir ejderim olsa.
Anne bana niye ejder olmuyorsun?
Ya senin ben oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Kimin lan?
LeBlanc'a diyorum ya. 10 canlı fake atmaya çalışıyor Jackson.
O değil, o değil beyler, o değil. Mert çek onu. Burada, burada, burada.
Olmadı. Bir Mad Life yapayım dedim ama olmadı.
Aman lan arkaya gitmiş.
Nerede? Haritayı da hiç bakmıyorum ki ben.
Mert arkaya gel de şu Thresh'in anasına bir kayalım. Çek.
Nereye? Kafama sıkar gider.
Benim horoz ötüyor amına koyayım.
Gel gel kanka gel aşağı gel. Ya da bekle midden biraz pushlayalım öyle gidelim.
Siz orada takılın, ben şu farm yapayım biraz aşağıda.
Siz burada takılın dereken
Siz orada midde, bu ibnelerin hepsi midde toplanacak ki siz orada oyalayın şunu, ben aşağıdaki ittireyim.
adam bana çek yazıyor, hiç chat'e bakmıyor. Kanka şimdi başı.
Anladık da horoz, tamam mı?
Bu kadar minyon içinde adam çekmemi bekliyor ya. Al işte abi çekemiyorum ya. Oo! Lan bana damage mi vurmaya çalışıyorsun sen?
Oğlum o kadar az canlı adamlar içinde şimdi
Aa! Aa kaçıyorum. Sen niye yoksun Barış? Sen neredesin?
ben ittiriyorum bunu.
Ben iki. TF'yi verdik.
Ne vermişsin oğlum, 2-2 kaldı.
Yok oğlum yok. Biz bir kişi fazla almışız.
Yazı yazıyordum ya. LeBlanc, eğer o adamı feedlersen var ya sana öyle bir söverim ki. Biraz büyü direnci alalım. Shaco'ya karşı. Shaco Shaco. Şimdi gelelim Barış'ın feedlemelerine. Barış. Video 20 dakika oldu kanka, bana girecek video.
Geçsin oğlum, ben sana dedim uzun sürer.
Bir dakika. Sur verin. Sur verin. Sur verin lan, sur verin artık. Feedleme artık Allah'ın belası. Bu adam da geliyor beni buluyor ya. Adamı nasıl şey yaptım ama blokladım. Flash atmasını. Aha. Aha Jax için burada. Oğlum ben bu Jax'ı teke tek de alırım lan. Aa Barış.
Anam.
Mal mısın abi? Bence sen insan değilsin ha. O kopyası.
Tamam ben anlıyorum ya. Tamam küçük küçük.
Oh my god, best. Best OP. Lan dalsanıza gerizekalı aptal çocukları.
Woohoo! Kataya salaktan bu. Ultisini yarıda kesti.
Gerizekalı kendi ultisini blokladı.
Ay. Gülme tuttu ben.
<laughs> Gülme tuttu beni.
Vallahi bok da çıkabilir, tam bilmiyorum da yoksa bu ağzımı sıçar.
Ağzıma sıçarlar da.
Yarıma bakayım. Hıyar da çürükmüş amına koyayım. Türkiye Bluetooth, Wi-Fi, Türkiye en sonunda.
Yarrağına sokarım. Duvar, kamera, batara özelliği.
Türkiye en sonunda amına koyayım.
Satılacağı ülke Türkiye'nin sonunda. Fransa'nın amına. Ne çıksak ya?
Bok da çıkar.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Ağzıma sıçarlar yoksa. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın.